Arkadaşlar herkese selamlar. Sizlere şu anda öyle bir parselin tanıtımını yapacağım ki bu parsele gerçekten aşık olmamak mümkün değil, öyle söyleyeyim. Köy içerisinde iki dönüm bir parsel. Resmi yola cepheli, akabinde çift taraflı yola cephesi de var. Taksiyle on iki ay boyunca kesintisiz içine kadar ulaşım sağlayabildiğiniz. Hemen yanımızda komşumuz, bakın arkadaşlar, oraya bir ev yapmış ve bakın elektrik hatlarını görüyorsunuz. Bu e, elektrik de bizim arsamızın tam yanından geçiyor. Öyle söyleyeyim yani biz de çok rahat şekilde araziye elektrik alabiliyoruz. Şimdi parselimizin tanıtımına başlıyorum. Bakın burası köy içi arkadaşlar ve şu anda e, içine kadar gireceğim. E, bir yandan da drone çekimleriyle e, arazimizin ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar suyumuz hemen içimizde. Görüyorsunuz, suyu görüyorsunuz. Arazimizin içinde suyumuz var. Su sorunu yok. Köyün dibindeyiz. Köyün içerisindeyiz. İçine girdim arkadaşlar. Toplamda iki bin elli metrekare resmi kadastro yoluna cepheli. İçerisine kadar elektrik ve telefon hattı gelmiş. Yolu var, suyu var, elektriği var. Bakın tarama yapmış olduğumuz alan komple bizim arazimizin içerisinde. İçerisinde birkaç tane meyve ağacı da var. Yani şu anda hava güneşli, takribi otuz derece ama öyle güzel bir esinti var ki arkadaşlar. Yani İstanbul'da vesaire gördüğümüz o otuz derecenin nemi yok burada. Çok güzel ya, bakar mısınız, zaten köyün içerisindeyiz. Köyün içerisinde iki bin elli metrekare arkadaşlar. Resmi yola cepheli gerçekten müthiş bir parsel. Yolu var, elektriği var, suyu var. Buraya hemen evinizi yapabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Zaten bakın bu mesela köyün dışındaki bir kişi evini yapmış ve bu elektriği de evine kadar çektirmiş. Bakın görüyor musunuz? Bizim arazimizin hemen yanından elektrik hattı geçmekte. Köyün içerisindeyiz. Köyümüz de çok güzel bir köy. Tam bir Karadeniz köylerini aratmayacak kadar çok güzel bir köy. Arkadaşlar gerçekten müthiş bir arazi burası. iki bin elli üç metrekare Eskişehir'de, ilçeye on dakika mesafede, önü açık. Yani manzarası o kadar güzel ki öyle söyleyeyim. Hatta şöyle göstereyim. Şurası baraj ama öndeki kavak ağaçları o manzarayı kapatıyor. O kavak ağaçları olmasa şöyle göstereyim bakın. Burası baraj manzaralı olacak. Köyün içinde iki bin elli üç metrekare.